Hadi gelin sizlerle beraber nefis bir tepsi kadayıfı yapalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi kadayıf tatlısı yapacağız. Tepsi kadayıfı yapacağız. Tepsimizin boyutu bu şekilde. Öncelikle malzemelerim. Burada yaklaşık üç yüz gram kadar yaş kadayıfım var. bir su bardağı ceviz içi, fındık içi veya fıstık içi hiç fark etmez. Ceviz ve fındık için var benim karışık bir su bardağı. Burada iki yüz gram tereyağım var. Margarin de kullanabilirsiniz. Bunu eritmeye başlayacağım. Ve şerbeti için üç su bardağı şekerim ve üç su bardağı suyum var burada. Ve sonrasında içerisine bir dilim böyle limon atacağız. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle şerbetimizden başlayalım. Ocağımızın altını açtık. üç su bardağı şekerimizin içerisine üç su bardağı suyumuzu aktarıyoruz. Şöyle bir dilim limonumu ilave ediyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan on dakika sonra kapatacağım. Yani on dakika daha kaynatacağım. Burada tereyağım erimeye başladı. Tamamen erisin. Sonrasında bunları böyle güzelce ayıracağız. Tereyağımızı bunu güzelce yedireceğiz. Yarısını buraya böleceğim. Yarısını tabanına ve bastıra bastıra ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, tereyağım güzelce eridi. Bütün tel kadayıflarımın üzerine aktarıyorum. iki yüz gram tereyağımızı üç yüz gram yaş kadayıfımızın üzerine aktardık. Açılmayan yerlerini bu şekilde açalım. Hem de tereyağını yedirmiş olacağız arkadaşlar tamamına. Evet arkadaşlar, kadayıfımızı güzelce yağladık. Şöyle bir kısmını alıyorum üzeri için. Bir kısmı da tabanı için olsun. Hatta biraz daha aktaralım o tarafa. Şöyle. Ve sonrasında bunu tamamen tabanına yayıyoruz arkadaşlar.
Eşit bir şekilde yaydık. Ve sonrasında ben şöyle elimle bastırıyorum. Dilerseniz tepsiyle veya başka bir şeyle bastırabilirsiniz. Veya şöyle bardakla bastıra bastıra ilerleyebilirsiniz. Ama bana bardak kolay gelmiyor veya tepsi yani kolay gelmiyor. Böyle elimle bastırmak daha kolayıma geliyor benim. Çok da fazla bastırmaya gerek yok. Bu yeterli gelecektir benim için. Üzerine dilediğiniz bir içi dökebilirsiniz. Benimki fındık ve ceviz içi karışık. Fıstıkla da çok güzel oluyor. Bunu güzelce ne yayalım. Ve kenarda duran kadayıflarımızı şöyle üzerine kapatıyorum arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi gayet kolay ve pratik bir tatlı. Malzemesi de az. Yapımı da kolay. Bu şekilde tamamen her yerine kapatacağım. Kadayıfımın tamamını aktardım içerisine. Şöyle yayalım. Bir tarafı ince, bir tarafı kalın olmasın diye pay etmeye çalışıyorum. Ve üzerinde aynı alttaki yaptığımız işlemi yapıyorum. Bastırıyorum. Şu kenarlarını da şöyle içerisine alıyorum. Evet arkadaşlar, tepsi kadayıfımız hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Yaklaşık otuz beş kırk dakika sürebilir. Şimdi fırına. Evet arkadaşlar, yaklaşık otuz beş dakikada çok güzel bir şekilde pişti. Hemen ilk sıcağıyla şerbetim ılık, tatlım sıcak.
Of of, harika oldu. Tatlımı özellikle gece yapıyorum arkadaşlar ki yarına kadar güzelce ne çeksin diye. Ben şöyle tamamını deviriyorum. Ve şerbetimin çok güzel bir şekilde çekmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, şerbetini gayet güzel çekmiş. Şöyle yakından göstereyim. Eğer tarifimizi beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.